Ne demek oluyor bu? Ne yapmaya çalışıyorsun sen söyle.
Ayşe Hanım, yok öyle geceleri başını yastığa koyup mışıl mışıl uyumak. Yok öyle rahat rahat uyumak. Ben uyuyamıyorum artık. Uyku bana haram oldu. Dağıldım ben, dağıldım. Bittim. Bitirdin beni Ayşe. Bana yaşattıklarının hesabını vermeden sana da uyku haram.
Ne diyorsun sen ya?
Kayboldum ben, kayboldum. Bitirdin sen Ferit'i. Ben de sana geldim. Ferit'i arıyorum. Belki sende bir Ferit kalmıştır ha. Var mı sende bir Ferit? Hadi bana bir şey söyle Ayşe. Bana bir şey anlat. Bana güç ver. Bana öyle bir şey söyle ki ben nefes alayım, kendime geleyim. Bütün dünya üzerime çökmüşken ayağa kalkayım. En azından insan içine çıkabilecek gücüm olsun.
Ben seni utandıracak, ben seni yok edecek hiçbir şey yapmadım. Bugün her şeyi anlattım sana. Artık söyleyecek hiçbir şeyim kalmadı benim.
Ben şimdi kocan olarak dinlemeye geldim seni.
Ben sana ne söylersem söyleyeyim, sen inanmak istediğine inanıyorsun. Sana söyleyecek hiçbir şeyim yok artık benim.
Ben sana inanmak istemiyor muyum sanıyorsun? Hı? Bak. Bak sen yanımdasın. Konuşuyorsun. Kalbim nasıl heyecanla atıyor. Ayşe, madem söyleyecek bir şeyin yok, bari bir yalan söyle be. Sen ne söylersen söyle. Mesela o fotoğraflardaki kız ben değilim de. Sen de. Tamam mı? Sen de. Ben seni o kadar çok seviyorum ki. Sen de ben inanırım. Ama bir şey söyle bana. Ya da boş ver söyleme.
Dokunma sakın bana, yaklaşma. Sakın.
Kocanım ya senin. Daha doğrusu avın. Sen de avcısın. Az kalsın avlıyordun beni be Ayşe.
Allah kahretsin ya. Ya Allah kahretsin. Baha'yı niye söylememişim ki ben sana? Ya yeter artık, yeter. O fotoğraflara da inan Ferit, tamam mı? Onlar da gerçek. Ben iğrenç, çok kötü, aşağılık bir kadınım ya. Sen ne kadar vicdansız bir insansın ya. Ya Ferit lütfen git. Bak ne olur git artık. Seni görmek bana acı veriyor. Lütfen anla artık ya. Ya seni her gördüğümde o senin gözündeki iğrenç Ayşe'yi görüyorum. Onu hissediyorum kendimde. Onu lütfen artık bana bunu yaşatma, istemiyorum ya. Lütfen git artık, git, git, git.
Seni affedemiyorum.
Bana inanmayan birini neden seviyorum?
Aşk insanı aptallaştırıyor.
Neden bir başkasının gözlerine teslim oluyorum?
Niye hala öpmek istiyorum seni?
Sana o kadar kırgınım ki. Ama vazgeçemiyorum. Seni çok seviyorum. Kalp Yarası A T V'de.